Artvin, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde yer alan tarihi zenginliklere sahip bir ildir. Bölgenin tarih öncesi dönemlerdeki izleri çok eskiye dayanır. Ancak daha belirgin tarihi izler Orta Çağ ve sonrasına aittir. Antik çağlar, Artvin ve çevresi antik çağlarda Kolhis Krallığı'nın etkisi altındaydı. Bu dönemde bölge ticaret yolları üzerinde stratejik bir konumda bulunuyordu. Bizans İmparatorluğu. Artvin, Bizans İmparatorluğu'nun sınırları içinde yer alıyordu. Bu dönemde birçok kale ve kilise inşa edilmiştir. Artvin Kalesi, bu dönemin önemli yapılarından biridir. Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları. Artvin, sırasıyla Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluklarına dahil oldu. Osmanlı döneminde bölge, kültürel etkileşim ve ticaret açısından önemini sürdürdü. yirminci yüzyıl Artvin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu sonrasında önemli bir yerleşim yeri olarak kaldı. bin altı yüz yirmi birde Türk ordularının Artvin'i Ermenistan işgalinden kurtarması, bölgenin tarihinde önemli bir dönemeçtir. Artvin, tarihi zenginlikleri, doğal güzellikleri ve kültürel mirasıyla dikkat çeker. Bugün tarih kokan sokakları, Osmanlı dönemine ait eski evleri ve tarihi yapılarıyla ziyaretçilere görsel bir şölen sunmaktadır. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.